Başladım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca Mo oynayacağım. Mo'nun en güzel haritada hangi haritada olma şeyine bakacağız. Aşamalı da oynayacağız. Duvarlı da oynayacağız. Üçlü hesaplaşma, deniz avı falan. İlk önce klasik olan tek hesaplaşmayla başlayalım. İlk elimizi girelim. Şöyle. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şuradayım. Hiç yeneceğimizi düşünmesem de sizler için maxladım. Rütbe kasmayı deneyeceğim. Şu yüklerimizi bir alalım. Şuradaki Shelly'yi almayı deneyeceğim. Çok zor bir karakter de deneyeceğim. Aa, aa. Oynamayı bilmiyor diyecektim de aksesuarı varmış. Kaybettik. onuncu da olmam yani, öyle düşünüyorum. Eksi yemek istemiyorum baştan. Güzel. Sektire sektire almak diye buna denir. Ultim doldu. sekiz kişi kaldı. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Orada kit mi varmış? İlk baştan beş eksi yedik. Aferin bana. Bir daha oynayalım. Birinci olana kadar ya da bilmiyorum. Diğer bölümde de yirmi dört saat boyunca Mortis gelecek arkadaşlar. Onu da maxladım sizin için. Bu sefer de Crow geldi. İlla girdiğimiz maçta bir efsane olacak mı? Zaten kupam da on dört bin olduğu için çok iyi oyuncular geliyor. Yenmem de zor oluyor. Nita zaten tüm yükleri aldı. Ben de onu öldürürsem tüm yüklerini geri alacağım. Emekleri boşuna gidecek de. Bir kişi beni izliyor, ona selam olsun. Ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü. Lütfen eksi yemeyeyim. Lütfen eksi yemeyeyim artık ya. Şöyle bakalım. Beni Patato izlemiş kesin. Öyle düşünüyorum. İşte normalde tek hesaplaşmada iyi bir oyuncu. Çift hesaplaşmayı deneyelim. Tabii çift hesaplaşmada iyi olacağını düşünüyorum. Bazen oyunda kişiler olmuyordu ondan. Şimdi on kişi.
Sonra yanında hangi mod varsa onu oynayacağız. Bak demedim mi gene efsane oldu. Yani illa girdiğim bir oyunda efsane olacak artık. Sinirliyim o yüzden. Tabii Mortis'ten sonra yani Mo Mortis olacak, ondan sonra Crow'u getirebilirim. Poco'ya da ölmem yani. Mortis'e gıcık oldum. Mortis orada değil miydi? Ha arkadaşlar size ya ne diyebilirim, şeyi getirmiştim ama işte Brawl Pass'ımı almıştım ama işte bana göre hesaplaşmada kötü, on üç bine geri düştüm. Şunu aldım on dört binde, on üç bine geri düştüm. Ay görevleri girdim. Yanında elmas kapmaca var, en sevmediğim mod. Ama oynamak zorundayım. Harita değişmiş ya. Belki alırız böyle. Shell, Shell olmasaydı onun yerine Colt olsaydı karşıda daha iyi olurdu. Daha kolay öldürebilirdim. Evet de kolay oluyor tam. Ölmemeye çalışacağım. Bakalım bu maçı ölmeden tamamlayabileceğim mi? Tabii imkanı sıfır da benim için. Shelly'yi de yok edersek güzel. Genel herkesi yok etmeye çalışacağım. Tüm elmasları ben toplayacağım. Kaç. Gerçi de olmuyor. Al Colt, al al al. Hiç bakma yani diğeri alıyor hepsini. Ben bırakayım da. Shelly oynamasını bilmiyorum. Şöyle normal yedi tane topladık. Bizim daha üç tane daha toplamamız lazım. Ölmedim hala hiç. Bir tane, bir kere bile ölmedim. Ama bir sürü kişi öldürdüm. Önemli olan zaten ölmemek. Bir tane şey de alsam güzel olurdu ya. Tamam, böyle her türlü aldık. Ben şurada yerimizi saklanalım. beş, dört, üç, iki, bir. Hemen alkış işaretimizi atalım.
altı kişi öldürmüşüm. altıya sıfır yani. altı kişi öldürmüşüm. sıfır kere ölmüşüm arkadaşlar. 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 Yengeç restorandan yarın eğer video atarsam. Aha. Hemen teklifimiz varken alalım. Güç yemeğinden üç şık klarnet. Hemen şemsiye Frank'imize gelsin. Şimdi seç çünkü yok. Böyle bir şeyim var. Birlerin hepsi var. İkilerde iki tane var. Şunları da açtım mı? Üçlere geçeceğim, rahatlayacağım yani. Hmm. Bir dakika, bir şey mi olmuş bana mı öyle geliyor? Bakalım. Arkadaşlar sizin için bir tane de aksesuar alıyorum. Buradan. Ultim alınca harcayacağım çünkü. Şunu bir elliye getirsek, ben bir kademe atlatsak öyle bitirsek. Oyunu elmas kapmaca çok güzel bir karakter bu. Sıcak bölgede bu yerleri hiç sevmiyorum. Böyle iki olan yerleri hiç sevmiyorum da. Diğer böyle tekli olan, ortada olan şeyleri seviyorum. Onlar daha güzel oluyor çünkü. Yani siz de öyle seviyorsunuzdur inşallah. Dynamike sıkıntı gibi geldi bana. Adam gizemli kostüm. İnşallah düzgün oynar bizim takı takımdakilere hiç güvenmiyorum da. Adam Dynamike. Dynamike. Hayır ya, adam çok iyi oynuyor ya. Tahmin ettim ya. Bir kişi izliyor, gene selam olsun. Aynı kişidir kesin. İyi, en azından az eskidendim. Dynamike çok iyi oynuyor. Bu eli kaybettik, baştan söyleyeyim. Siz niye oynamıyorsunuz ya? Oynamaya çalışıyorum zaten burada. Bir hasar bile götüremedim. Hani bir kişi geçti, bir hasar bile götüremedim şu an. Şaka yapmıyorum. Hem bir kişiyi zar zor da olsa öldürürüm. Şu Mortis kaldı, o zaten onu öldürür. Tahmin ettim. Ya bugün değiştiriyorum ya. E, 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 Mortis oynamayacağım ya. Bıktım. Ya yarısını Mo olarak deneyeceğim. Diğer tarafını Mortis olarak deneyeceğim. Çünkü çok zor oynaması. Sıcak bölgede iyi bir karakter olmasına rağmen ben de Mo'yu güzel oynamama rağmen Dynamike beni geçiyor ya. Dynamike sinir oldu. Şurayı bir alt edelim zaten. Frank de oradan yapıyor. Geçiyor muyuz yoksa? Biz geçeriz o zaman. Yes be. Hiç kazanacağımızı düşünmüyordum.
Ee, o zaman arkadaşlar görüşürüz şimdilik size. Bay bay.